Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda kolay bir şekilde videolardan, aslında kolay bir şekilde değil de videolardan İngilizce pratikler yapıp İngilizcenizi nasıl daha ileri seviyelere getirebileceğinizi göstereceğim. <clears throat> Bunlar için tabii ki de yardımcı kanalları sizlere tanıtmak istiyorum. Başlıkta gördüğünüz gibi size yardımcı olabilecek YouTube kanalları, gerçekten pratik yapmanızı sağlayacak 5 YouTube kanalı göstereceğim. Bunlar en sevdiğimden değil de en az bilgim olandan en çok en sevdiğime kadar sıralanacak bunlar. En sonuncu da zaten en sevdiğim olacak. Şimdi birinci kanal Learn English Hamza Classroom. Bu kanal animasyonlu bir şekilde gösteriyor ve yani bildiğiniz başlangıç seviyesindeki kişilerin yavaş yavaş ileri seviyelere doğru, en azından <laughs> tabii ki de plus plus bir İngilizce değil de yani ileri seviyelere doğru kullanabileceği düzeyde İngilizce terimleri, İngilizce kelimeleri, günlük kalıpları vesaire ya da arkadaşlık ilişkilerini, aile ilişkilerini veyahut iş ilişkilerini tarzı kalıpları nasıl kullanabileceğinizi animasyonlu bir şekilde size gösteriyor. Hani bütün nezaketiyle tabii ki. Bunun açıklama kısmında linki olacak. İkincisi Teacher Phil English. Bu çok terimsel bir kanal daha doğrusu. Hani çok ciddi bir kanal daha doğrusu. Şöyle söyleyeyim. Önceki bununki gibi böyle çocuksu durmuyor da ya da kalıplı değil de gerçekten daha çok gramere dayalı bir çalışma yapıyor genel olarak. Gramerin dışında tabii ki gramerin de bir yere kadar şeyi var, önemi var ama asıl amaç burada günlük konuşma dilini öncelikle oturtmak. Çünkü gramer bir yere kadar. Hani gramere sadece kasarsanız gerçekten İngilizce'de tutulur kalırsınız diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Gramerden önce gerçekten o kalıpları yıkmanız gerekiyor ki İngilizceyi bütün kusuruyla öğrenin. Tabi bu kanalda oldukça işe yarayan bir kanal. Üçüncü kanal olarak English with James. Yani bu abimiz birazcık da nasıl söyleyeyim, yine aynı şekilde terimsel, daha doğrusu yine gramer üzerine gidiyor ama tabii tane tane anlattığı için bu anlattığı her şeyi çok tatlı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Burada tabii birkaç abi varmış, ben çok dikkatimden kaçtı. Yanlış olmasın. Ya da aynı abimiz, saç şekilleri değişmiş sadece sanırım. <laughs> Aynen. Evet, James abimiz bayağı tarz sahibi bir abi. Bu kanalda çok üzerinde durmak istemiyorum. Yine aynı formatta bir kanal. Sadece abimiz tahta üzerinde daha böyle efektif görsel anlatımlarla anlatıyor. Bunun dışında bu üçüncü kanal, bunun da açıklama kısmında linki var. Dördüncü bir Türkçe kanal. Yani Türkçe içerik sunuyor İngilizce bir şekilde. Tabii bu ilk başlangıç seviyesindeki sizler için ya da bu videoyu izleyenler için oldukça etkili bir şey. Sonuç olarak öncelikle Türkçesini bilmeniz lazım. Ama buradaki asıl amaç sadece Türkçesini bilmek değil, telaffuz konusunda da güzel bir şekilde ilerleyebilmek. Ama telaffuz konusunda bu kanalda çok hakim değilim. Bu kanalın dışında çok daha güzel bir örnek vereceğim. Bu kanalın da linki açıklama kısmında olacak. Bu beyefendiye de teşekkür ederim. Çok tatlı bir kanal, çok mükemmel bir kanal açmış. İyi çalışmalar <laughs> dilerim şimdiden. Demet Tuncer. Bu hanımefendiyi hepiniz tanıyorsunuz. Çocuklar Duymasın'ın ilk sezonlarında, ta ilk sezonlarında oyunculuk neydi? Mary Hanım. Heh. Çok mükemmel bir aksanı var. Çok bayılıyorum. Bayıla bayıla izliyorum bu hanımefendinin İngilizce derslerini diyeyim, shortslarını, videolarını vesaire. Hani İngilizcem ortalama bir seviyede ama telaffuz konusunda muazzam bir şekilde kendinizi geliştirmenize yarar sağlayacak bir kanal diyebilirim. Dizi önerileri oluyor ama en hoşuma giden şey şu: bütün kelimelerin doğru telaffuzunu, doğru aksanlarda doğru telaffuzunu gösteriyor. Ama şu var, ben bu kanalı çok seviyorum. Doğru telaffuz etmeyi çok isteyen ve severek yapmak isteyen bir insanım. Ama şu şeye de takılmamanızı istiyorum ben sizin. Telaffuzdan önce asıl amaç derdinizi anlatabilmek aslında. Şey gibi değil. Hani Cem Yılmaz diyor ya, bir turist geliyor. İşte turist Sultanahmet'i anlatacak. Sultanahmet ben var gitmek. Şimdi bunu söylüyor değil mi turist? Turist bunu söylüyor ama sen onun ne yapmak istediğini anlıyorsun. Doğru aksanda söylemiyor, doğru telaffuzda söylemiyor ama anlıyorsun. Zaten asıl amaç, yabancı dildeki asıl amaç da söyleneni anlayabilmek ve anlatabilmek. Yani telaffuz kısmını o kadar kasmanıza gerek yok bana kalırsa. Çünkü bize birazcık çocukluğumuzdan beri öğretilen İngilizce'de ya da yabancı dillerde asıl amaç kusursuz konuşun, sakın hata yapmayın gibi şeyler var ya. Hiçbir önemi yok. Karşındaki seni anlasın yeter. İstiyorsan kene kan de. Ama doğru yerde kullan. Hiç fark etmez. Hani ama tabii telaffuzu kendi estetik kaygılarınız varsa ona bir şey diyemem. Hani tatlı durabiliyor, çok estetik durabiliyor. Yani British aksanıyla Amerikalı bir ya da Teksaslı, <laughs> Meksikalı birinin aksanı aynı değil tabii ki. Dediğim gibi çok tatlı kanallar bunlar. Hepsi birbirinden değerli kanallar. Umarım bu video işinize yarar. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.